Şu anda kamera konuş.
Konuş, konuş abla, konuş.
Ha, konuşmazlar
Beni izleyenlerin cümlesine selam eder, gözlerinden öperim.
Vallahi hepimiz de öyle.
Evlatlarıma, yavrularıma hepsine selam eder, gözlerinden öperim.
He.
Bülbül dalda esniyor, bülbül dalı besliyor. Teze bitmiş gül kimin yavrularım, canım sizi istiyor.
Ha vallahi.
Doğru.
Bülbül dalda dal yerde, bül öter her yerde, felek bizi ayırdı, her birimizi bir yerde.
E daha gerisi?
E daha bir şey yok ki. Ne diyeyim?
Söyle söyle. Hadi. Ha şimdi sıra sende.
Ben türkü bilmiyorum, vallahi bilmiyorum ha.
Meselleme söyle.
Mesele de yok, hiçbir şey yok. Vallahi bilmiyorum.
Yaylaya gemi geldi, gönlümün gemi geldi, ağla gözlerim.
Bana Sen kocanı ararsan sen daha iyi durursun.
Ayrılık gemi geldi.
He, o da. Ben yerime de olsa onu da söyleyeyim.
<laughs> Tamam.
Benim yerime söyleyeyim.
Tamam tamam. Tamam kardeş.
He, tamam.
Hadi gidelim odada adam da çek.
Bir de kahve çek.
He,
Allah tereyağı bu ne kesmiş? Ola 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 ola.
Vallahi ben kesmedim bunu acı.
Aa, edala.
Acaba ağrısı almayla kırılıyor da.
İyice konuş.
Kurtlandı. Bak kurtlandı. Gel kurtlu yerler.
Ha yaygara yapıyor. Gördün ha siz de duyun.
Ya bunlar da şey yapıyor, kalk yaptı. Torunlarına yolluyor.
Ay ay ay.
Ya.
Ha, sana vermiyor ha.
Yok bana vermiyor, torunlarına yolluyor.
Ama ev ne kadar güzel ya.
He. Şurada odunluğum merak etme.
He burayı bileyim.
He.
Valla odun koymamı çalmış getirmiş.
Her bir şeyden adam arabanın arkasına.
Ha vallahi. Bileyim bileyim.
Biz buralara hep bir boyattım.
He, güzel güzel olmuş. Ama bura, şimdi bura başka bura.
He, eski yerde.
Aa valla çoban ne ya burada ne diyor valla da var ya.
Hadi bizim bostanı da çek abla.
Ay ay.
Dur kahve içecek.
Dur.
Geçti yelkesini sizden
Abla sen kahve hazırla ben geleyim ha oğlum.
He. Ben halledeyim.
Ha buraya ört de sıçan mışan girmez.
Buraya amrayı örteyim sana telini.
Sıçan girmez.
Yaptırdık amın 50 liraya.
50?
He, 50 liraya yaptırdık.
Ha, ben bedava yaparım.
He.
Vay, vallahi bedava yaparım. Soğanlara bak soğanlara maşallah. Maşallah.
Soğanlarımız da böyle oldu bir. Çiçeklere bak.
Geçen sene, aha, şeker pancarı.
Ama armut kurudu. Kurudu bak.
İyi yazık.
Ya bak bir tane daha şeydeki kurudu bak. Mezarlıktaki. Ha bir tanesi orada kurumuş armut.
He he kurumuş.
Bunlar şeker pancarı değil, oradan getirdim. Tohumunu ektim.
Şeker pancarı değil mi şeker?
Yok yok, şeker pancarı değil.
Pancar?
Normal.
Bir bu ha ha onlar şey oluyor daha kızardı öyle.
He, kelle çekmiyor bu. He, kızardı.
He he bu işte Yo bunları kökünü kesip una batırıp kızardı yağda.
Bir de şey ben turşurdum. Dallarını Ya kökünü ben turşurdum.
Kökü yok ha bu saf var ya. Ha bu safını una batır yağda kızar öyle güzel lezzet oluyor.
Çiğ çiğ.
Yok yağda kızartacaksın.
Ha. Ben şey ettim ya.
Harbiden ama yazık olmuş ya.
Ambele armutları oluyordu. Ha.
Geçen sene çok hıyar yedim. Hele hallem bir yedim.
Vardı, var. Şimdi çamur çamur.
He al abi şu
Vardı ya.
Am çiçeklere yazdım geldim.
Lan hakikaten ben bunları acıdım ya. Amına tohumuna bir ver de ben götüreyim.
Ya tohumu yok, bunu biz 25 senedir ekmişik buraya.
Hemen gel.
Hem böyle tökülü yazın
Ben birkaç tane sökem götüreyim.
Şimdi değil ufak iken söküp götürecek.
Ha, ufak.
Bak ha Mustafa götürdü mezarın üstüne dikti.
Ha, öyle yol olmuş ki.
He. Ben yapayım ha, uğraşma.
Tamam. Bir kahve iç. Ama bostanda çekeyim belki salatası var diyeyim de gel. Oy. Ana bu kapıyı teneke yaptırmış. Aç. Yani vola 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 vola. Ali gitti he.
He he he.
Hiç yanına gelem. Onlar benim yanıma geldi, onların yanına gel.
Aa, geliyor de durdu mu?
Çalıştı değil mi Ali? Ali her zaman çalışıyor. Ali her zaman çalışıyor. Ey, bana hatemim diyordu bak bana. Kimse bak. Ha ya.
Burada daha bir gibi.
Dağlar kurban. Hani
Sorgun evlerin yollarını
oy ana ana ay beni de beni.
Dağları hepsi.
Her Türk söyle Türk. Ay ay. Ay beni. Güher senin benim akrabam değil, sen benim akrabamsın. Güher ben akrabalıktan kabul etmiyor. Bacım akrabalıktan kabul etmiyor. Güher'i kabul etme akrabalıktan.
Niye?
Sen benim öz akrabamsın.
<laughs> Ben de sen.
Koton gelini ben sevmiyorum.
Tabii.
Herkesin sevdiği bir insan olur.
Tabii.
Yalan mı? Açtı beni kov.
Garip de öyle şey değil.
Ya sen bir tanesin komşu.
Ha, şunlar pancar.
He, o pancara bak. Bunlar da şeker pancarı gibi değil işte. Onu kızardı ya kökü var ya.
He he, bunlar da
Kökü var ya, o kökü beyaz.
He he.
Beyaz yerini una batır, una.
He.
Yağda kızar.
He.
Ha, güzel oluyor.
Daha şurada da domatesler git.
Domates, tohuma. Çok da bir şey yemedi. Ali geliyor. Ne?
Her şey dolu.
Ulan burada düşmeyek biz ha.
Gördün mü?
Ani.
Gördün mü? Ha, şu bostan da benim kurban.
Ha orada mı sen?
Ha kalayın attı daha daha. Ha ora. Ha, patates olan yer.
Ha şura. Ha, aşağı sen mi?
He he, orada benim.
Burası sizin ne? Ha bura.
Buralardan daha kat çekiliyor.
Elbet. Burada her şey ayna gibi görünüyor maşallah. Allahu Ekber. O Binal orada mı?
Hı?
Binal orada bize çalışıyor. Hatem halam orada gitti. Valla yazık. Kimse bakmadı. Zavallı gitti gitti valla. Her zaman gelir karşılığı bir.
He.
Bu sene yok. Geçen sene hastan zaten.
Gülfiskil'in evde çekmiş, Nadirgil ta izliyor.
İzlemiş mi? <laughs> Şimdi yine atar.
Maydanoz tohumları.
Valla valla ya. Domates daha olmamış. Ben bu kalayı gezdim içeriye. Domateslerin amına var, amına kırp ha. Bak.
He.
He. Bak beni dinle. Ha bu yaprakları kes. Tam çiçekte tam kesmeden şimdi kölgede. Makas al. Ben böyle bahçelere bağlıyım. Hıyarın yok mu? Bir tane hıyar yek. Hıyarlar yok mu la hıyar? Bizim karıpkinin hıyarlar hep benim. <laughs> Ya diye bizim Gülbe biz bostana gidip çalıyor diye. Valla neyden baba işte çalıyor. Can boğazdan geçir. Adamoğlu kolay gelsin Adamoğlu.
Ola kime diyeyim.
Binali. Adamoğlu. Kolay gelsin. Bilal ağa. Kolay gelsin paşam.
Açık açık peki.
Ben. Derim ne diyorsun, ne diyorsun? Hele bakıyorum de. Aa burada bak hele kaçı kaçı kaçı. Gel kahve içek gel. Vallahi hakikaten buradan ayna gibi görünüyor vay baba. Ne kadar güzel, ne kadar. O saklanma ya.
He?
Ne kadar güzel çekiyor buradan maşallah.
Nefes görünüyor
Bir de teyim olsa şimdi teyim yoktur. Ekler bir şeyler yapar. <clears throat> Ana bu kokan çiçekler ne?
He he.
Bu yana ona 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 mest oldu. Bir tane bana ver bir çöp götüremek.
Gelen buğday da çek. Fidelerini İçine gir.
Hayır Rıza'nın saati kırmışlar şerefsizler ya. Hayır Rıza'nın da daim saatini kırmışlar.
Diyorlar onu.
Ha, adam saati kırar ama o pezevenkler yapıyor. Paşa senin. Ahram çağırır mı? Yok. Orana tuvalet.
Tuvalet.
Selamun aleyküm. Oy beni, beni, yaralar beni. Birbirine evine geldik, misafir olduk. Bal öküz de var.
He, gördün.
He vallahi her şey var. Bu da teregi, terek mamu.
Dolaplar.
Valla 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 çölerme.
Dur, ben bir resim çekeyim. Dur, kapalı.
Ha, şu kardeşim bak ha. Trabzon'da. Şey, İstanbul'da.
Ha, o sen misin o güzel karı?
Ha, Aziz kardeşim.
Ha, onun karısı mı?
He, öldü karısı.
Ne kadar güzel karı. Ne kadar güzel. Keşke ölmeseydi, keşke ölmeseydi.
Kanserden öldü, kanserden.
Ölme, ölme. Hay, ölmesin kimse ama öyle işte.
Ha, da İsmail'imle Ali.
Ha, dur kardeş, bunlar kim?
He.
Ha, bu ihtiyarlar kim? Ha, başı bağlı.
He.
Kız kimler diyeyim diye, he?
Ha, o da anam, anam.
Bu, o bibi mi ya?
Biri de o şey.
Ha, ortadaki bibi mi?
Ha da torunum, ha, okuyan torunum Ali'nin kızı.
Ya o üç tane başı bağlı karı kim? Ha, normal.
He, he.
Ha, bu kim ha bu güzel karı?
Ha, bu da şey, ay, bacım İpek.
Bey, İpek ne kadar güzel.
He, Gençliği.
Ha, bu bibim.
He, ha, o da ama yani, ha, o da Çiço'nun bacısı.
Ana bibim nerede?
He?
Bibim. Annen nerede?
Annem de ortadaki başı sarıklı da.
He, ha bu.
Ha, o da hastanede. Hastanede çekmişler.
Ya böyle güzel miydi ya?
He, he, görüyor.
Vallahi bizi çok seviyordu ya.
He.
Dur bir dakika dur.
Sen anam benziyorsun, gör bir.